Annemle baban arasında galiba bir şeyler var.
Nasıl şeyler?
Ya hani dün akşam babam bize yemeğe geldi ya.
Evet.
Ondan sonra ben yattım, uyudum. Sonradan kalktım, susadım. Bir baktım baban anneme sarılmış, öyle yan yana oturuyorlardı.
Doğru mu söylüyorsun?
Ya niye yalan söyleyeyim ki?
İlk gözüm benim aksinde.
Demem.
Yanlış görmüşsündür belki.
Ya yanlış görmedim.
Yanlış anlamışsındır belki.
Ya yanlış da anlamadım. Böyle salonda yan yana oturuyorlardı. Babam da anneme sarılmıştı.
Öyle mi?
Evet.
Babam Başak ablaya aşık olursa beni ve annemi hepten unutur. Nereye gidiyor?
Bilmem.
Küçük ağam, küçük ağam.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Sakızdaki şeker dişlerimize zarar verdiği için ne yapmıyoruz? Sakız. Arada bir çiğneyebiliriz. Ama o zaman da ne yapmıyoruz? Yerlere.
Niye dinlemiyorsun öğretmeni? Mektup yazıyorum.
Çünkü kuşlar yerlere attığımız sakızları ekmek parçası sanıp yiyorlar ve ölüyorlar. Kuşların ölmesini istiyor muyuz?
Niye mektup yazdın ki anneme? İşte. Bunu lütfen annene verir misin?
Seni çok seviyorum Başak abla cidden. Ama annemi daha çok seviyorum. Babamı da çok seviyorum. Babamın yanında annemi görmek istiyorum. Başkasını görmek istemiyorum. Arkadaş olarak olabilir. Ona ben karışamam. Ama annem gibi olmaz. Babamla arkadaş olun ne olur Başak abla. Ben sana hep Başak abla diyeyim.
Nereden çıktı bu acaba?
Çocuklar cin gibi artık. Ya bir şekilde anladı ya da hissetti. Ali, belki de bu bir işarettir. Daha fazla ilerlemeden bitirmemiz gerekiyor belki de. Oğlunu üzmek istemiyorum.
Dur, dur bir, bir dur. Bir, bir ben bir konuşayım Mehmetcan'la, olur mu? Yani belli ki çocuğun kafası karışmış.
Yani erken hareket etmeyelim. Belki çözebiliriz. Hı?
Anneciğim hadi. Daha anneannene bırakacağım seni. Kaldır Toto'yu, hazırlan hadi.
Hazırım ben.
Nasıl hazırım? Çanta hazırlanmamış, defterler, kitaplar.
Almayacağım.
Ne demek almayacağım? Ödevin yok mu?
Var.
Ee?
Canım yapmak istemiyor.
Ne oluyor? Neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Hasta mısın anneciğim?
Değil.
Ee? Ali çabuk söyle, nöbete yetişeceğim.
Sinem konuşmamız lazım, önemli.
Nöbete yetişeceğim diyorum ya.
Tamam ben de önemli diyorum.
İyi hastaneye gel o zaman. Daha Mehmetcan'ı anneannesine bırakacağım.
Tamam Mehmetcan da lazım zaten, üçümüz konuşacağız.
Ne oluyor? Kötü bir şey yok değil mi? Bak bilmece gibi konuşma şimdi, korkutma beni.
Ya korkacak bir şey yok kızım, iki dakikaya oradayım. Gelince konuşuruz tamam. Hadi hoşça kal.
Ne oldu?
Hiç. Mehmetcan'ın babasıyla oturup konuştuk biraz. Sen Mehmetcan'a bir şey mi söyledin kızım?
Nasıl bir şey?
Benimle Ali abin hakkındaki bazı şeyler. Ağlama. Hadi gel. Merak ettim sadece, ağlama ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.